Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle nasıl Roblox'a yüzsüz olacağınızı göstereceğim. Bir de konuşabilsem. Roblox Player'a şuradan, şunu kapatayım. Şuradan Roblox Player yazıyorsunuz. Sonra şuradan dosya konumunu aç diyorsunuz. Sonra buradan tekrar dosya konumunu aç diyorsunuz. Buradan Content'e tıklıyorsunuz. Buradan Textures'e tıklıyorsunuz. Ve şimdi bu burada kalıyor arkada açık. Şuradan istediğiniz face'i seçiyorsunuz. İsterseniz face'siz de olabiliyorsunuz. Ama şu görünmez kafayı da bir sonraki videoda göstereceğim büyük ihtimalle. Şimdi buradan face'lere hemen geçelim. Futurist face. Buradan istediğiniz face'i seçelim. Mesela yok, Residence Updated değil. En pahalı yok, bu en ucuz ya. En pahalı face mesela. Buymuş en pahalı face. 1 milyon Robux. Bunu alıyorsunuz ve hemen resmi farklı kaydet diyorsunuz. Bunu masa üstüne kaydediyorsunuz. Bekleyin. Adını kaydetmeden önce ama bir dakika ya. Bir durun. Geldim, ben bir şey yaptım. Evet. Şimdi buradan bunun adını face diye kaydediyorsunuz. Burada PNG yazacak. Şöyle yazacak. Şuradan şöyle PNG'yi ayarlıyorsunuz. Kaydede basıyorsunuz. Sonra bu burada kalsın bir. Şunu şöyle yapalım. Hop, şunu alalım. Okey. Gördüğünüz gibi burada böyle duruyor bu. Ve bunu şimdi şu klasöre atıyoruz ve burada kalıyor. Şimdi Roblox Player'dan oyuna girdiğimizde ilk başta tabii şunu yapmamız gerekiyor. Hemen avatara geliyorsunuz.
Bu hiçbir face takmıyorsunuz. Şuradan face'de seçelim. Bu face'i de takmıyorsunuz. Hiçbir şeyi takmıyorsunuz. Böyle olacak. Ve oyuna girdiğinizde bu sizde o face olarak gözüküyor. Şu daha demin 1 milyon Robux'luk face olarak gösteriyor. Ama benim Roblox player'ım bozuk. Ondan dolayı oyuna giremiyorum. Hep açılıp açılıp kapanıyor. Hatta göstereyim de size. Bu normalde oluyor böyle. Girmeye çalışayım. Göreceksiniz ne olacağını. YouTube'da böyle birçok video var. İsterseniz bakabilirsiniz. Bedava bütün face'leri alma diye yazarak YouTube'da bir sürü video var. Gerçek olduğunu oradan bakabilirsiniz. Böyle bir ses konuşma eklemek istedim. Öyle. Gördüğünüz gibi ikide bir açılıp kapanıyor ve bunu görev yöneticisinden yapıyorsunuz. Ben bunu bir halledip geleyim. Bir iki dakika sonra biraz zorladım şeyden, buradan görev yöneticisinden. Roblox gidip geliyordu. Onların hepsini aynı anda kapatınca otomatik gidiyor. Gördüğün, bu normalde oluyor. Biz şimdi normal bir şu store'dan olan Roblox'ta gireyim ve birazcık oyun oynayalım. Bu arada hatta ben size şey de yapayım ya. İki face nasıl aynı anda kullanılırı da yapayım. Şuradan Photoshop'a 3 face istediğiniz kadar oluyor ama 3 face en mantıklısı. Ya 2 ya 3. Ya bak. Genellikle Photoshop yok. Herkes Photoshop'la tanıtıyor ama ben Photoshop'suz da yapabiliyorum. Şuraya Paint yazıyorsunuz, giriyorsunuz ama ben her şeyini şu klasörde şuraya koydum. Giriyorsunuz buna. Sonra şunu şöyle bir yapayım. Bunu bir dakika bakmam gerekiyor. Bunu 128'e 128'e getiriyorsunuz. 120 20, hatta direkt, hatta siz şuradan yeniden boyutlandır piksel, şuraya 128 28 128 yapın. Bu tabi bug'lı olacak. 100.
125, 128, 128'e 128 yapıyorsunuz. Hatta bir emin olayım, evet. 128'e 128 yapıyorsunuz. Şurayı böyle istediğiniz kadar büyütün. Sonra Roblox'taki kendi face ten renginize göre bunu ayarlıyorsunuz. Şimdi ben nasıl yapacağınızı göstereceğim onu da. Şimdi şuradan hemen nerede? Skin tone'a tıklıyorsunuz. Buradan mesela benimki bu diyelim. Ki genellikle de bu oluyor. Hemen şuraya ekran alıntısı aracı diye bir şey var. Onu açıyorsunuz. Yeni diyorsunuz ve sizde donmuş olabilir. Çünkü her şeyi donduruyor resmini çekmek için. Bu şöyle bir şey çıkıyor. Her ekran bembeyaz oluyor ve seçeceğiniz kısmı ayarlıyorsunuz. Şuraya şöyle tıklıyorsunuz. Mesela seninki bu diyelim, sizinki. Şuraya şöyle tıklayacaksınız ve bunu kopyala diyorsunuz. Bunu artık kapatmayın hatta. Paint'e girin ve şunu yapıştırın. Sonra şuna tıklayın ve şunu alın. Tamam. Bu renk burada kalacak bir kere. Hatta şunu şu şeye tıklayıp hepsini bu renk yapıyorsunuz. Sonra katalogdan istediğiniz face'leri seçiyorsunuz. Mesela bir face'in kaşı, bir face'in ağzı, bir face'in de şeyini takabiliyorsunuz, gözünü. Mesela ben en sevdiğim 3 face'inkini yapayım. Kaşı mesela şu olsun kaşı. Hemen şuraya yine ekran kaydediciden alıyorum ben. Sizde donacak yine. Hazır olun donmaya. Donmamış. Şöyle aldım. Bunu hemen tekrar kopyalıyordum. Giriyorum. Yapıştırıyorum. Yapıştırıyorum. Sonra şuradan şunları şöyle boyuyorsunuz. Hatta şuradan bir şunu şöyle yapalım. Heh. Bu arada bu video biraz daha zor olacak benim için. Oyun videolarından dışındaki videolar benim için bir tık daha zor oluyor. Hemen şuradan şu fırça kalıyor. Şunu en son yapıyorsunuz ve şöyle boyuyorsunuz şuraları. Bunun daha kolay bir yolu var ama en kafa yormamanız için bu yolu gösteriyorum ben. Şu beyazları da şöyle yavaş yavaş boyayın. Zaten bu öyle piksel piksel görünmeyeceği için sıkıntı da olmuyor.
Biraz da hızlı yapmaya çalışıyorum. Video 10 dakika olduğu için maksimum. Hop, tamam. Ay. Neyse, şimdi şu şöyle olsun. Tamam. Mesela kaşları bu olacak diyelim böyle. Sonra yüzü seçiyoruz. Mesela ben yüzü şuradan hemen yazıyorum. Super super happy face. Süper R'yi yazamadım ama bir şey olmaz. Yine çıkar. Hemen bunu da ekran kaydediciliğiyle alıyorsunuz. Biraz hızlı olmaya çalışıyorum. Ondan dolayı elim ayağıma karıştı. Sonra bunu da hemen ben bunun yanaklarını ve ağzını istiyorum.